Hoppala. Fena gidiyoruz şu an. Şu an acayip fena gidiyoruz. Şu küçücük sahada gençler. Gördüğünüz üzere fena bir şekilde. Of oğlum ne kadar güzel yarıştı öyle ya. Ama yalnız bir şey diyeyim mi? Bacaklarım tutulmuş. Gece de olmuş. Ben bir yatmadan abi aşağıda bir spor yapalım gençler. Aşağıda bahçede bir spor yapalım. Yalnız izlediğimiz o araba yarışı bayağı iyiydi ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Lan olsa biz yarışabilir miydik acaba ama bilemiyorum. Vallahi keşke burada oturaydık ya. Burası daha açıktı. Burada da televizyon var ama neyse artık odamızda izledik yarışı. Olsun. Güzeldi. Keşke olaydı da biz de şey yapsaydık. Neden öyle bir şey yaptık bilmiyorum. Şu evin şuralara bir bakayım. Aynen. Tamam. Güzel. Işıklar yanmış. Gece oldu ya. Güzel. Aha. O ne ya? Portala benziyor. Acaba nereye götürüyor portal ya? Gençler denemek ister misiniz? Bilemiyorum ama vallahi portal bayağı bir güzele benziyor. Bilemiyorum. Olabilir her şey gençler. Her şey olabilir. Yalnız ben şu an tırstım gibi ama yalnız güzel bir yere götürüyor gibi ya. Var ya. Bakalım. Atlayalım mı gençler? 3, 2 ama bence gençler atlamadan arkadaşlar. Böyle güzel bir like patlaması bekliyorum sizden. Güzel bir like patlaması bekliyorum yani sizden. Tamamdır. Şu an hissettim. Like'ları attınız. Hemen atlıyorum gençler. 3, 2, 1. Ben nereye geldim ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni az önce izlediğimiz yere attı. İnanamıyorum ya. Oha. Şu an ciddi ciddi arkadaşlar Minecraft'ta yarışıyoruz. Abi mükemmel gençler. Hemen bakalım. Hemen bakalım kim birinci olacak göreceğiz efendim. Oyunda ilk defa oynuyor sayılırım abi hemen. Aha. Dur bakalım. Oğlum çarptık lan, kaza yaptık. Oh süper, tamam, yırttık yırttık gençler. Adam baya orada şey yaptı. Hop. O şeyleri alsak galiba özel güç kullanıyoruz abi anladığım kadarıyla. Oh. Tamam güzel. Çanklar yüklenmedi. Hop süper süper gidiyoruz, süper gidiyoruz gençler. Derken takıldım takıldım, devam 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 devam. Şu an galiba ilk 5'teyiz. İlk 5'teyiz gençler. İlk 3'e girmeye çalışacağız inşallah. Bakalım. Çok fazla takılmamak önemli. Bakalım arkadaşlar. İlk 3'e girebilecek miyiz? Allah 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 Allah. Omuzları dikkat etmek gerekiyor. O şeyler aslında tamamdır. Güzel güzel devam. Gençler bu gidişte biz birinci olamayacağız gibi gözüküyor ama bakalım. Daha yeni oynuyoruz ya. Aha bir şey geldi galiba. Bir şey geldi galiba. Dur bakalım. Nasıl atıyoruz peki bunu?
Nasıl atıyoruz abi biz bunu? Biri bana lütfen söylesin. Nasıl atıyoruz gençler? Şu shift'e basınca değişik olaylar oluyor, bilmiyorum artık. Bir tane atmışız. He, normal tıklayınca mı oluyor bilmiyorum ama. Bakalım gençler, şu an bayağı önlerde miyiz acaba bilemiyorum. Şu an bilemiyorum. Adam 3 kişi var önümde galiba. 3 kişi var, tamam, güzel. Güzel gençler, şu muza değmemek lazım. Muza değmemek lazım. Ah tamam. Adam değdi sandım da değmedi gençler ya. Valla. Devam devam. Gençler aha bir tane daha güç geldi. Bir tane daha güç geldi. Güzel, aha TNT. Arkaya mı bıraktım onu? Vallahi arkaya bıraktık gençler. Arkadan bir araba geliyorsa patlattık yani arabayı. Hayır. Ne yaptı lan adam? Gençler gördünüz mü, adam beni geriye itti. Mükemmel bir şey abi ya. Yarış harbiden. Ooo, lap diyor. Tamam. Bir şeyler geliyor. Şu muzu alma. Muzu alma. Dur bakalım. Ha, şu adama mı atıyoruz acaba? Dur bakalım. Devam devam. Muzları ellemeden, muzları ellemeden. Adam orada ne oldu? Yarış dışı mı kaldı? Bir şey oldu orada ama anlamadım. Şu an iyi gidiyoruz gençler. Şu an harbi diyorum iyi gidiyoruz. Hop dön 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 dön. Hiç takılmadan ilk 3'e gireceğiz galiba gençler. İlk 3 kupayı alalım. İlk 3 kupayı alalım gençler. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Süper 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 abi. Süper. Hoppala. Güzel gençler. Bayağı iyi gidiyoruz galiba. Aha adam takıldı. Ben seni o viraj... Aha geçtik galiba gençler. Allah. Tamam geçtik. İkinci. Oo abi olmadı bu. Bu olmadı bak. Tamam kılıç. Güzel güzel güzel. Adamı geçmiş olabilirim. Adamı geçtim galiba. Süper gidiyoruz gençler. Şu an harbi diyorum Kenan Sofuoğlu gibi gidiyoruz ama Kenan Sofuoğlu tabi <laughs> araba yarışçısı değil gençler. Neyse sorun değil. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Hoppala. Aa önümde iki kişi varmış lan. Biz demek önümde bir kişi daha var gençler. Bunlar ne ara geçti ya? İşe bak. Tamam muza değmeden, muza değmeden abi. Tamam adam muz aldı. Derken yavaşladı ama geçemedik ya. Vallahi adamın şeyi az kaldı. Dur dur. Mükemmel gidiyoruz gençler. Süper gidiyoruz. Aha. He bu kılıçla yakından vuruyoruz adamları. Süper abi. Önümde bir kişi daha var sanırım. Aynen. Aynen. Bitiş çizgisi. Tamam güzel. Lap 2 gitti gençler. Lap 2 bitti yani. Mükemmel bir şekilde. Hoppala derken tamam. Tamam. Şey olmadı. Sıkıntı olmadı. Sıkıntı olmadı abi. Şunları da alalım bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Gençler haritada galiba Mario haritası ha. Vallahi süper. Süper. Şu an kaçıncı gidiyoruz bilemiyorum ama ikinciyiz çok büyük bir ihtimal. Çok büyük bir ihtimal ikinciyiz. Şuraya bir muz atalım. Arkamızdan gelen bir neye uğradığını şaşırsın abi. Bir dönsün etrafında 360 derece mükemmel bir şekilde. Hoppala. Derken süper gidiyoruz gençler galiba. Aynen. Süper. Aha. 3 tane muz. Bırakalım yerlere de. Aha ileride adam gençler. İleride. Virajı iyi almamız lazım.
Virajı iyi almamız lazım. Süper. O adam orada çünkü takıldıydı. Biz bayağı iyi gidiyoruz şu an. Aha. Dur dur. Özel güç geliyor. Bana Allah Allah. Oh süper. Hızlandık gençler. Hızlandık. Şu adamı geçmem lazım abi. Bakalım. Hızlanamıyorum abi ya. Harbi diyorum hızlanamıyorum. Adam acaba geçti mi beni? Önde mi gençler? Ben göremedim şu an adamı ama. Aha. Aha. Vallahi. Şu an gençler lap 3. Aa üçüncüyüz. Yanında yazıyor. Tamam süper. Şu an üçüncü gidiyoruz. Güzel. Bayağı iyi. Keşke özel güç geleydi orada. Sıkıntı yok gençler. İnşallah alacağız. Oo 4'e düştük. 4'e düştük kardeşim. Senin araba ne güzelmiş öyle. Kanatlı manatlı. Yürü yürü yürü. Gençler bu gidişle Allah ilk üçe giremeyeceğiz. Şuraya bakın. Olacak şey değil. Olacak şey değil gençler. O adamı yakında yakalayıp kılıçla bir vurmak lazım derken oyun bitti. Oyun bitti. Dördüncü olduk gençler. Vallahi dördüncü olduk. Sorun değil. Şu an galiba yeni bitirenler var orada. Oyun tamamıyla bitince kupa mı alıyoruz abi? Herkes bitirince. Şu an galiba bitirmeyen var mı? Aa 10 saniye kalmış. 10 saniye bekleyelim abi, ne olacak? 10 saniye bekleyelim mi ne olacak? Çok merak ediyorum harbiden. Harbi diyorum çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Oo. İlk 3 kişiye galiba kupalarını verdi abi. Değil mi? Bakayım. Ellerinde göremiyorum. Hayır, kasklarında var galiba gençler. Gördünüz değil mi? Gençler ready set. Yarışa bir daha başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım hoppala. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Bakalım gençler bu oyunda kim birinci olacak? Cidden merak ediyorum. Aha özel güçler geliyor. Özel. Oo füze geldi. Baba vur. Aha vurdum vallahi uçurduk gençler adamı. Ah arkadan da biri beni uçurdu. Sorun değil gençler. Sorun değil Türkiye. Hemen yürü yürü yürü. Bas gaza bas gaza abi, bas gaza. Hiç sıkıntı değil. Oo abi ortalık karıştı. Ortalık karıştı. 8.yiz abi. 8.yiz. Bu harita daha farklı diğer haritaya göre. Bakalım. Harbi diyorum bakalım. Ne olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Derken harbiden bu harita bayağı değişik arkadaşlar. Aha bu bizi biraz ileri atıyor. Arkadaşlar arkadan <laughs> vurmayın lütfen. Aha. Oh uçtuk, güzel güzel güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Kaçıncıyız? 8.yiz hala arkadaşlar. 8. sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakalım hangi güç gelecek. Aa mantar geldi. O mantar ilerletiyor muymuş? Oha! Abi çok fena şey yaptık ya, takıldık orada. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hala 8.yiz. Adamları hala geçemiyoruz. Füze var bende. Vur! Güm! Adamı vurduk, tamam. 7.yiz. 6 7. Dur gençler bakalım. Her şey değişebilir. Her şey değişebilir. Şu an iyi gidiyoruz. Fena yarışıyoruz şu an. Şu modu alalım hatta gençler, daha iyi olur.
Az önce ne yaptım? Emin değilim. Tamam, hızlanmış olabilirim az önce. Hızlanmış olabilirim. Oo, biri çok fena vurdu beni. Biri çok fena vurdu. Az önce gördüğünüz gibi FPS modunda oynuyordum arkadaşlar. Fark etmez tabi o. Kafanıza göre oynayabilirsiniz onu ama derken aha kalkan. Galiba atılan füzelere karşı bizi koruyacak gençler birkaç el. Aha Lap 2'ye geldik gençler. Lap 2'deyiz. Bakalım nasıl olacak abi. Harbi diyorum bakalım nasıl olacak. Devam devam. Süper gidiyoruz, süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Muzlara hiç gelme. Hiç muzlara gelme abi. Aha. Tamam, kılıç var gençler. Kılıç. Oo gençler. Adam muz bıraktı. Kardeşim yola çöp bırakılır mı? Arkadaşlar bunda trafik şeylerin cezalarını şey yapmaları lazım yani. Kesmeleri lazım cezasını. Karayollarını kirletmekten. Hemen gençler bayağı bir galiba oh oh oh. Altıncıyız hala. Hala altıncıyız. İlk üçe girmeyi istiyorum ya. Harbi diyorum gençler, ilk üçe girersek efsane olur. Efsane olur, o kupayı görmek istiyorum abi. O kupayı görmek istiyorum. Derken adamın önüne geçtik. Adamın önüne geçtik arkadaşlar. Oh dön dön dön. Allah. Allah gençler. Bir dakika hop. Aha indirdik adamı gençler. Tamam indirdik. 5.ye oturduk. 5.ye oturduk. İnşallah ilk 3'e gireceğiz. Önümde 2 kişi olması lazım şu an yakınlarda. Tamam güzel. Fırsattan istifade bayağı. O kılıç da var. İlk 3'teyiz arkadaşlar. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Ama her an geçebilirler. Muz alma. Arkadan biri muz almış olabilir abi süper bir şekilde. Ooo amma uçtuk. Oo gençler. Ultra uçtuk. 6'ya düştük yine arkadaşlar. Çok yakınız ya adamlarla. Adamlarla çok yakınız. Bakalım son durum ne olacak? Çok merak ediyorum. Adamı uçurdu. Adamı uçurdu. Adamı uçurdu. Oo, adamı orada bayağı bildiğiniz oyun dışı bıraktım gençler, gördüğünüz gibi. Kılıçla vurarak mükemmel bir şekilde Allah aldık, tamam. Özel güç aldık. Bakalım ne gelecek. Çok merak ediyorum. Adamı uçurduk. Süper. Oo, beni de uçurdu ama Allah'tan üzerimde şey vardı. Bir şey vardı, koruma aldım. Tamam güzel. Koruma aldık, güzel. Bu bizi bayağı bir idare eder gibi geliyor. Aa bak adam attı. Yırttık orada, gördünüz değil mi? Koruma vardı çünkü, fena. Tamam, koruma sayesinde galiba muzdan da yırtmış olabiliriz, emin değilim. Tamam. Mantar bayağı hızlandırdı. 4. Dördüncüyüz. Dördüncüyüz. Aha. Takılma takılma. Oğlum arkamızdan gelen şey neydi gençler? Fark ettiniz değil mi onu? Ben de anlamadım valla. Hayır hayır dönme. Vur abi onu. Vur abi onu. Allah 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 Allah. Bakalım hangi özel güç gelecek. Aha mantar geldi, süper. Mantar geldi. Mantar alınca takılmamak çok önemli abi. Takılmamak çok önemli. Dön dön. Aha tamam, muza oturdu. Muza oturdu. Süper. Süper gidiyoruz gençler. Adam da takıldı orada. Adam da takıldı. Yetişiyoruz. İlk üçe gireceğiz. İlk üçe gireceğiz gençler. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Devam devam devam. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Kar topu geldi. Kar topu geldi. Şun Allah uçtuk. Abi Allah kahretsin ya. Adamlara bayağı attık da. Oh gençler. Geçmiş olsun. İlk üçe imkanı yok, giremeyiz. İmkanı yok yani, giremeyiz. Ben size söylüyorum. Ben size söylüyorum. 30 saniye diyor. Bitti mi oyun şu an? Aa evet. Yok aynen. 7. bitirdik ya. Bize yazıklar olsun gençler. Harbi diyorum, bize yazıklar olsun. Bizi niye aşağı attı? Lag oldu sanırım. Anlayamadım. Şu yukarı atsa da. Abi beni niye aşağı attın sen? Harbi diyorum, beni aşağı attı gençler. Yanlışlıkla oyun beni aşağı attı. Sorun değil. 3 2 1 deyince galiba yukarı alabilir. Aha tamam. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.